Abla, anasını ne oluyor?
Azize, Devran topladınız bizi buraya hadi. Ne oluyor?
Cemo bir çocuklara baksana ne yapıyorlar. Duymasınlar.
Televizyon izliyorlar.
Tamam geç otur sen de. Samet bugün okulda top oynarken bayılmış.
Ne? Bayılmış bayağı.
Yavaş Fidan, yavaş Fidan.
Fidan yavaş.
Yavaş ne olur.
Pardon. Tamam.
Bayılmış. Hastaneye götürmüşler. Yani biz hastaneye gittik, gittiğimizde iyiydi. Kendine gelmişti ama doktor dedi ki kalbinde bir sorun olabilir dedi.
Ne? Kalbinde mi abla, bu nasıl olur?
Benim cücüğün kalbinde malbinde problem olması saçmalamış doktor.
Sadece bu kadar mı dedi? Başka bir şey söylemedi mi doktor?
Allah'ım ne olacak şimdi, ne yapacak? Ne yapacağız biz?
Tamam önce paniklemeyin, bir sakin olun. Doktor bazı testler ve tetkikler yaptı. Onların sonuçları yarın çıkacak. O zaman emin olacağız. Tamam.
Şş, ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Benim paşama hiçbir şey olmayacak. Hadi hadi silin şu gözyaşlarınızı. Bakın ne çıkarsa çıksın mutlaka bir çaresini bulacağız. Ya ne yapıyorsunuz şimdi kapıdan gelseler ne diyeceksiniz onlara? Hemen bırakıyorsunuz kendinizi. Hadi toplayın kendinizi, kaldırın kendinizi ayağa hadi.
Evet, çok, çok hareket etmemiz lazımmış. Çok efor harcamamız lazım dedi doktor. Öyle hoplayıp zıplamayacak. Koşmayacak. Nasıl olacaksa.
Tamam.
Ay! Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada?
Koşma lan.
Niye ki? Ha, siz niye böyle mutsuz mutsuz oturuyorsunuz?
Oğlum bir şey oldu yok, öyle muhabbet ediyorduk biz.
Bırakın muhabbeti. Benim hemen antrenman yapmam lazım. Kaç tane herkes burada ya? Hadi şu bahçede maç yapalım. Hadi.
Ya abla nerede kaldınız ya?
Şimdi bizim bir fikrimiz var. 3, 2, 1. İsim şehir!
Oo, inanılmaz. İnanılmaz.
Ya of ya, ben isim şehir falan oynamak istemiyorum. Top oynayalım. Yarın seçmelerim var.
Samet ne topu? Gece gece ne topu hadi.
Hadi.
Ver bakayım.
Kaç tane kağıt verdin bana?
Tamam o zaman. Hadi birlikte kurabiye yapalım.
Heh.
Aa, bence de kurabiye çok eğlenceli.
Çocuklar masala ne dersiniz?
Masal uyurken anlatılır ama.
Ha, saklambaca ne dersin? Bak evdeyken oynamıştık hani çok eğlenmiştin sen de, hep beraber eğlenmiştik.
Çok mantıklı. Çocuk da koşturur durur artık burada.
Hı hı.
Varsa daha güzel bir fikrin söyle bacanak.
Niye top oynamıyoruz?
Ablacığım olmaz zaten bu saatte. İnsanlar rahatsız olurlar, olmaz ki.
Tamam bahçede oynuyoruz.
Ya ben kurabiye yapmak istiyorum. Hem neden hepiniz abimi ikna etmeye çalışıyorsunuz?
Benim yarın seçmelerim var. Kızlar kurabiye yapsın biz de...
Top yok çocuk. Sakin sakin.
Oynamayacağız top.
Abimi kızdırma. Gel işte şimdi kurabiye yapalım. Yarın okula gidince top oynarsın.
Top mu oynamak istiyorsun lan? Tamam ben oynatacağım sana.
Ay Devran.
Ama enişte şimdi dedik ki
Ya tamam.
Devran ama geç saat
olmaz
Ya bir durun, bir durun.
dedik. Ama çok geç oldu saat, öyle dedik ya.
Öyle bir şey değil. Düşündüğünüz gibi değil, tamam.
Akşam
Oynatacağım. Dur, bekle.
Abla.
Bak, bak.
Buna bak.
Bıcırık kay bakalım kenara.
Kaydı.
Al bunu.
Bu ne?
O ne be, kumanda mı?
Kumanda. Bak istediğin kadar koştur. Birebir gerçek maç ama.
Bununla mı? Bu antrenman gibi olmaz ki.
Olur oğlum olur. Bak pozisyonları kafana yazacaksın tamam mı? Beyin antrenmanı bu. Ondan sonra da böyle sahada uygulayacaksın. Tamam. Bak şimdi önce şunu böyle bir direksiyon gibi tutmuyoruz tamam mı? Çevir şunu. Heh. Şu parmağınla böyle joystick koşuyorsun bununla. Tamam bak koşuyor. Şununla şut çekeceksin. Tamam mı? Vuruyor. Bu pas. Şununla da artistik hareketler böyle falan. Tamam. Haydi o zaman başlıyoruz. Bak. Heh. Bak şimdi pası atacağım sana. Tut. Tut vur.
Oh tamam tuttum.
Bak şey oldu. Dur bak geliyoruz tamam mı? Bak sol taraftaki sensin ha koşan var ya o. Heh. Osimhen'e benziyor bak. Heh. Soldaki koşuyorsun şimdi pas atınca vuracaksın ha. Tamam mı? Kaçırma.
Attım atayım.
Vur. Go.
Gol! Gördünüz mü?
Ay, gel.
Tamam çok sevinmeyin. Aferin, güzel.
Güzel attım.
Hadi turnuva yapalım biz de. Ha, ne diyorsunuz?
Allah Allah.
Kayınço, şurada kol var iki tane. Kap gel onları.
Ben oyuna girmeyeyim ya şimdi, haksız rekabet olmasın.
Ay.
Sonra kol bozuk falan filan dersiniz.
Ne diyor lan bu? Ha? Rakip sanıyor ha. Tamam lan. Sen ne kayınço, ben ne Samet.
Hadi bakalım.
Kımtık gibi. ORTAK.
Vedat abim balları İstanbul'a götürüyor. Aslan abi Vedat abiden balları alıyor, satıyor. Bize para gönderiyor. Biz de ayakkabı falan alıyoruz değil mi baba?
Aferin be ortak. <laughs> Hadi artık eve dönüş zamanı.
Var mısın?
Varım.
Aslanım. Bittiniz oğlum siz. Yiyeceğiz lan sizi. Çiğ çiğ bak. Nasıl oynuyoruz şimdi? Bu bir takım oyunu.
Balım. Balım gel ablacığım sen de kurabiye yapalım.
Kurabiye yapmaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Gel.
Azize.
Hadi bakalım. Pas ver, pas ver bak ona. Bilmiyorlar onların oyunu. Evet, bir an aklım gitti, geldim.
Lan vur!
Yavaş. ORTAK. Hadi. Geliyor, geliyor. Vur. Yapıştır.
Geç Azize. Azize. Ay. Tamam kızım. Gel, geç otur şöyle. Azize. Kızım korkma bak, hiçbir şey olmayacak. Göreceksin, bunu da atlatacağız.
Kapat kapat, balım görmesin.
Ablam söylediğinizden dahası mı var? Durumu daha mı kötü?
Yok be oğlum. Devran söyledi ya. Ya kontrollerden sonra ne olacağı belli olacakmış. Aman siz de bir doktorun sözüyle hemen saldınız ha.
Ama kadın hiç iyi konuşmadı amca.
Olabilir kızım. Ama biz öyle mi duracağız? Gideceğiz başka bir doktordan fikir alacağız, görüş alacağız. Hayırlısıyla bir sabah olsun da. Neyse. Hadi ben gidiyorum. Benim birkaç doktor arkadaş var. Onlara bir danışayım.
Tamam.
Tamam. Sakın sakın. Hadi bakalım.
Abla. Samet iyi olacak değil mi?
İnşallah ablam. Korkma. Korkma, tamam mı?
Korkmuyorum.
Hı hı. Amcam haklı. Bizim kendimizi bırakmamamız lazım, tamam mı? Hadi.
Siz bu gece burada mı kalacaksınız?
Yani evde elektrikler yok. Nasıl oyalayacağız Samet'i orada?
Duygu? O, tek başına mı kalacak evde karanlıkta?
Ne oldu, niye sordun?
Korkmasın.
Cemo. Sen Duygu'ya karşı bir şeyler mi hissediyorsun abla? Bak ben Duygu'yu çok seviyorum Cemo, biliyorsun zaten. Aynı sizi sevdiğim gibi. Ama bilmiyorum. Siz ikiniz sanki farklı renklersiniz ablam. Bak ben ne sen üzül istiyorum, ne o üzülsün ne de biz. O yüzden.
Nereye kayboldun lan?
Ben gidiyorum.
Oğlum sıra sizdeydi.
Enişte! Hadi sıra bizde.
Geldim cücük.